Isparta'nın sokaklarından herkese merhaba. Ben Rıza Bedenli.
Ben Emine Kuzum.
Ben Ayşe Şeker.
Sizler için çeşitli sorular hazırladık. Bakalım Isparta halkı ne tür cevaplar vermiş. Merhaba, Müslüman mısınız?
Müslümanım.
Dört büyük meleği sayabilir misiniz?
Tabii Azrail, Cebrail, Misail, Mikail.
Görevlerini biliyor musunuz?
Yok.
Dört büyük meleği biliyor musunuz?
Evet.
Söyleyebilir misiniz?
Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil.
Görevlerini biliyor musunuz?
Görevleri: Azrail ölüm meleği, Cebrail vahiy meleği, İsrafil kıyamet günü sura üfler, Mikail de doğa olayları.
Peki, dört büyük meleği biliyor musunuz?
Biliyorum.
Söyleyebilir misiniz?
Söyleyeyim. Cebrail, mesaj meleği. Azrail, ölüm meleği. İsrafil, sura üfleyen melek. Mikail de tabiat olaylarını kontrol eden melek.
Dört büyük meleği biliyor musunuz?
Cebrail, Azrail, Mikail,
İsrafil.
İsrafil.
Görevlerini biliyor musun?
Biliyorum. Azrail canımızı almaya geliyor. Mikail de son gününde, yani dünyanın sonunda sur üfleyecek. Öbürü de sanırım havayı olaylarını kontrol ediyordu. Mikail, İsrafil onu bilmiyorum.
Size dört büyük meleğin ismini sorsak bize cevaplayabilir misiniz?
Tabii cevaplarım. Yani ben Allah yolundayım zaten. <laughs> Dört büyük melek işte İsrafil, Cebrail, Azrail, Mikail.
Teşekkürler. Peki bu saydığımız dört büyük meleğin görevleri nelerdir? Bize kısaca açıklayabilir misiniz?
Ya Azrail can alıyor işte. Mikail sura mı üflüyor diyor. <laughs> Aynen, Mikail sura üflüyor.
İsrafil sura üflüyor.
Ya İsrafil sura üflüyor. Mikail yani bilmiyorum, öyle takılıyor herhalde. <laughs> Çok bir fikrim yok o konuda, ne yalan söyleyeyim.
Bize dört büyük meleğin adını söyleyebilir misin?
Cebrail, Mikail, Azrail, İsrafil.
Peki bu saydığın dört büyük meleğin görevleri nelerdir? Bize kısaca açıklayabilir misin?
Tabii ki de Cebrail Allah'tan gelen vahiyleri peygamberimize iletir. Mikail tabiat olaylarıyla ilgilenir. Ondan sonra Azrail insanların veya hayvanların canlarını almakla mükelleftir. İsrafil de vakti geldiğinde sur borusuna üflemekle mükelleftir.
Dört büyük meleğin ismini sorsak size bize söyleyebilir misiniz?
Söylerim. Mikail, Cebrail, İsrafil, Azrail.
Peki bu saydığınız dört büyük meleğin özelliklerini bize kısaca anlatabilir misiniz?
Ya Allah tarafından yaratılmış bir melek yani.
Dört büyük meleği sayabilir misiniz?
Ezrail, Cebrail, Mikail, İsrafil.
Görevlerini biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Dört büyük meleği biliyor musunuz?
Sayılır ya.
Söyleyebilir misiniz?
Mikail, İsrafil, Cebrail, bir de neydi o? Azrail aynen.
Görevlerini biliyor musun?
Azrail ölüm meleği. Mikail miydi? Hangisiydi? Sura müflüyordu. Mevsimleri mi <laughs> ayarlıyordu? Vallahi onları tam bilmiyorum abi.
Dört büyük meleği biliyor musunuz?
Biliyorum. Mikail, Azrail, Cebrail, İsrafil.
Görevlerini biliyor musun?
Azrail ölüm meleği. Mikail hava durumlarını şey yapıyor herhalde. Hava şeylerini. İsrafil de sura mı üflüyordu, bir şey oluyordu da çok bilmiyorum.
Dört büyük meleği biliyor musunuz?
Biliyorum.
Söyleyebilir misiniz?
Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil.
Görevlerini biliyor musunuz?
Görevleri Azrail ruhumuzu alıyor. Cebrail peygamberimize elçilik yaptı. Mikail tabiat olaylarını idare ediyor. Yağmur, soğuk, kar neyse. İsrafil de kıyamette sur üfürecek.
Dört büyük meleği biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Söyleyebilir misiniz?
Tabii. İsrafil, <clears throat> Azrail, Mikail, Cebrail.
Görevlerini biliyor musunuz?
Cebrail vahiy meleği, İsrafil sur meleği, Azrail <clears throat> ölüm meleği, Mikail onu şey edemeyeceğim şimdi orucu olunca.
Dört tane meleğin isimlerini sorsak bize cevaplayabilir misiniz?
Dört tane büyük melek. Mikail, Cebrail. Bu kadar. Benim için iki tane var.
Salavatı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Allah biliyorum. Salat ve selam peygamberimize olsun.
Dört büyük meleği biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Sayabilir misiniz?
Azrail, Mikail, İsrafil, Cebrail.
Görevlerini biliyor musunuz?
İsrafil sura üflüyordu. Azrail zaten can alıyor. Diğerlerini bilmiyorum.
Salavat nasıl söylenir?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye söylenir.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Söyleyebilir misiniz?
Söylerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet.
Getirebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Evet. Allah'ın selamı Peygamber Efendimizin üzerine olsun. Hazreti Muhammed'in üzerine olsun.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet.
Söyleyebilir misiniz?
Söylerim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.
Anlamını biliyor musunuz?
Hayır.
Salavatı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Söyleyebilir misiniz?
Tabii. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Yok, hayır.
Dört büyük meleğin ismini söyler misin?
Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil.
Peki bu saydığın dört büyük meleğin görevleri nelerdir? Bize kısaca açıklayabilir misin?
Mikail hava olaylarına sanırım şey oluyordu. İsrafil suru üfleyecek diye biliyorum. Azrail can alıcı, Cebrail bilmiyorum. Unuttum, hatırlamıyorum.
Büyük meleğin adını sorsak bize söyleyebilir misiniz?
Tabii. Azrail, Mikail, Cebrail ve İsrafil.
Bu saydığınız dört büyük meleğin görevleri nelerdir? Bize kısaca açıklar mısınız?
Cebrail Allah'ın ayetlerini peygamberlerine ulaştırma, yani arada bir elçidir. İsrafil sur üflemek için görevlidir. Azrail zamanı gelen kişilerin eceliyle sorumlu bir melektir. Bir de kimdi? Azrail.
Mikail.
Mikail de tabiatın bitki örtüleriyle ilgili melektir.
Peki bize dört büyük meleğin isimlerini söyler misiniz?
Söylerim. Cebrail, Azrail, İsrail, Mikail.
Peki bu dört büyük meleğin görevleri nelerdir?
Söyleyemem.
Salavatı biliyor musunuz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu neydi ya, bilmiyorum ya.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Hiç bilmiyorum.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet.
Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Allah'tan başka ilah yoktur.
Selavatı biliyor musunuz?
Evet.
Söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Tabii. Allah birdir, tektir. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet.
Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Peki Türkçe anlamı nedir?
Şu an aklıma değil, bilmiyorum.
Salavatı biliyor musunuz?
Biliyorum.
Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Tabii. Allah'ın ve Resulüne salat ve selam olsun. Kısaca anlamı bu.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet.
Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Hayır. <laughs> Evet.
Salavatı biliyor musunuz? Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Hayır.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet.
Söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Anlamını biliyor musunuz?
Allah'ın Resulüne selam.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Bize söyleyebilir misiniz?
Tabii çeşitleri var ama benim bildiğim Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve sellem.
Salavatı biliyor musunuz?
Biliyorum abi.
Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Anlamını biliyor musunuz?
Anlamı pek yok.
Salavatı biliyor musunuz?
Evet biliyorum.
Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Peki anlamını biliyor musunuz?
Evet.
O nedir?
Allah'ın selamı üzerine olsun.
Salavat biliyor musunuz?
Biliyorum tabii.
Söyleyebilir misiniz?
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Evet arkadaşlar, çok güzel sorularımızı sorduk, çeşitli cevaplar aldık.
Kanal 32'de
bizi takipte kalın.